Ben siyaseti meslek gibi yapmıyorum Gürkan Bey. Ben siyaseti Allah'a hamd ile bana Allah'ın verdiklerini şükrünü eda etmek için yapıyorum. Yani bana verdiği kadar vermediklerine borcum var benim. Benim annem babam bana iyi bir eğitim verebildi. Anne baba bulamamışlara borcum var. Ben iyi bir okulda okuyabildim, okul bulamamışlar var. Ben maddi konfor bulabildim, maddi konfor bulamamışlar var. Dolayısıyla bizim bulduklarımızı bulamamışlara borcumuz var. Ceddimize borcumuz var. Canları pahasına bize vatan bırakmış, devlet kurmuş. Mustafa Kemal Atatürk dahil bütün o kurmay kadronun hepsine borcumuz var. Çocuklarımıza borcumuz var. Daha yaşanabilir, bizim bulduğumuzdan daha iyi yaşanabilir bir ülke bulmaları için çalışmaya sözümüz ve borcumuz var. Dolayısıyla bu şuur üzerinde istişare, bu şuur üzerinde siyasi bir hareket, bu şuur üzerinde siyasi bir istişare, ondan sonra siyasi bir program, ondan sonra memleket hizmeti. Yani burayı yöneteceğiz. Orada hanımefendinin söylediğini e, tekrarlıyorum. Ben zaman kolluyorum.
Evet.
Ben zamanı milletin ihtiyaçlarına göre kolluyorum. Peki. Ben siyasi olarak bir şuuru, siyasi olarak bir iradeyi memleket ne olacak endişelerinin olduğu gün <coughs> biz evlatlarınız olarak varız demeye hazırlandığım bir yerde kolluyorum.
Yani parti kuracaksınız ama doğru zamanı kolluyorsunuz.
Allah kerimdir. Allah kerimdir. Bakacağım.
Onu anladık.
Şimdi o ton son soru şu, istersen bitiriyor muyuz?
Buyurun. Yani bitireceğiz. Benim de duygusal bir sorum olacak. Sen de sor.
Peki o zaman son olmasın. Ben sorumu sorayım. Ee, şimdi Meral Hanım dedi ki e, bu yerel seçimlerde ben risk alıyorum.
Belki sorarsın.
Biz parti olmak için kantara çıkıyoruz. Kendimizi göreceğiz. Ve bunun bedeli neyse de ben ödemeye hazırım. Ee, adeta yani başarısız olursa bırakırım dedi.
Bırakırım dedi. Bırakacağım dedi bugün.
Bırakacağım. Şimdi eğer öyle bir senaryo gerçek olursa, yani İYİ Parti e, beklediği başarıyı yakalayamazsa ve Meral Hanım istifa eder giderse, onunla beraber bazı kadrolarda bırakırlarsa siz tekrar İYİ Parti'ye dönmeyi düşünür müsünüz?
Bana bu ilk istifa ettiğimde soruldu Gürkan Bey. Bu soru hani hürmetsizlik.
Ama şu anda e, şu anda somut bir durum var.
Şöyle, o zaman da söyledim, hiçbir şey değişmedi. Yani ben e, neticede partiye kızarak ayrılmadım biliyorsunuz. Ben partiye yapılanlara kızarak ayrıldım. Yani ne partide bir arkadaşımı ne partide bırakırken arkadaşlarım böyle yaptılar diye itham ederek ayrılmadım. Ben partiye dayatılan bu süreç içerisinde benim de daha önce beyan ettiğim sözlerimin hilafına bir süreç gelişti. Daha önce ayan etmiştim sözlerimi, beyan ettim, ayrıldım. Yani ayan olanı beyan ettim ben daha doğrusu. Dolayısıyla burada partiye kem söz ederek ayrılmadım. Partiye bühtan ederek ayrılmadım ama şöyle bir pozisyonum var benim. Nihayetinde Genel Başkan bir irade koydu ortaya. Bu irade onun iradesi. Bu iradeyle partiyi o siyasal iklimden buraya o taşıdı. Bugün ödediği ağır bedelin içerisinde geminin kaptanı o. Süreç içerisinde olsaydıyla bulsaydı üzerinde siyaset konuşmayı çok sevmiyorum. Ama şartlar şöyle konuşmak bizim için de hürmetsizlik olur diye böyle demek zorundayım. Ben partiden, İYİ Parti'den ayrıldım. İYİ Parti özelinde şimdi gelişecek bir ihtimale pozisyon aldığımı beyan etmek hürmetsizlik olur benim açımdan. Ama ben şöyle yapacağım.
Ama ben soğuk olmadığınızı hissediyorum.
Efendim ben şöyle, hayır efendim şöyle, soğuk değilim. Niye soğuk olacağım? Ben partime soğuk değilim. Ben hiçbir partiye soğuk değilim.
Hayır, bu duruma soğuk değilsiniz.
Devlet millet düşmanı olmamak kaydıyla hiçbir partiye soğuk değilim. Sadece şunun bilinmesini istiyorum.
Kurtarıcı liderlikten bahsetmiyorum efendim. Kurtarıcı akıldan bahsediyorum. İstişareden bahsediyorum, ortak akıldan bahsediyorum, beraber bir şey yapabilmek kabiliyetinden bahsediyorum. Devlet kapasitesinden bahsediyorum Gürkan Bey. Yani yönetebilme kapasitesi olan bir akıldan bahsediyorum. Dolayısıyla şahıslarımızın mevzu edildiği siyasi sıkışmaları, memleketi kim kurtaracak öznesinin taassubu etrafındaki efendim yığılmaları, ben memlekete kötülük görüyorum. Tayyip Erdoğan'ın mesela, Tayyip Bey'in en çok kızdığım şey şu. Memlekette son tahlilde ben gidersem bittiniz mecburiyetini milletimize hakaret sayarım ben. Yani sen gidersen niye bitelim? Yani biz birini seçince niye yıkılacak bir devlet olalım? Bu memleketin şerefli izzetli nice evlatları vardır. Sen dahil bu memlekette umut birazcık e, sıkıntıya düşünce bu umutsuzluk girdabından milletin tutunacağı isimler olarak geldiniz. Ne yokluklardan çıktı bu memleket, ne yokluklar gördü bu memleket. Dolayısıyla kendilerinin kaderini milletlerinin kaderiyle özdeşleştiren kibirli liderliği sevmiyorum efendim. Dolayısıyla ben memleket için makul olan herkesle her zeminde bir araya geleceğim, söz. Ben memlekete faydası olacak, bir toplu iğne ucu kadar iş yapacak herkesin hamallığı dahil her şeyini yapmaya gönüllü olacağım, söz. Yani dolayısıyla ben olursam olurum, olmazsam olmaz taassubunun değil. Memleketin yarınları için ne yapabiliriz hassasiyetinin tavrını taşımaya çalışacağım.
Buradayız.
Efendim ben yapacağım, ben yapmazsam olmaz falan demeyeceğim. O yüzden böyle yürüyeceğiz Allah kerim.
Buradayız. Takip edeceğiz. Röportajlarda yapacağız bu süreçte.
O yüzden seçimden sonra bakalım İYİ Parti ne bulacak? Hanımefendi söylediklerinin neresinde duracak? İYİ Parti bulduklarından sonra siyasetten ayakta kalabilecek kadar bir siyasi varlık gösterebilecek mi? Bütün bunlar sizin dediğiniz soruyla bağlı bir şeydir.
Son soru çok kısa.
O yüzden bakalım o zaman olsun.
Çok kısa. Partime kırgın değilim. Hani kızgın da değilim dediniz ya. Peki Meral Hanım'a bir kırgınlığınız ya da bir kızgınlığınız var mı?
Yok efendim, ben siyaseti şahsi kırgınlıklarla yapan bir insan değilim. Şöyle bilinsin isterim. Hanımefendi de biliyor. Beni çağırdığında da söyledim. Ben rahmetli Muhsin Başkan'ın vefatından sonra bir kongre süreci yaşadım. Sonra bir karar verdim. Beni hanımefendi davet ettiğinde kendilerine de arz etmiştim. Dedim ki efendim ben bir karar verdim iki bin on birde. Gençlik zamanlarımın nihayete erdiği zamanlarda herhalde otuz, iki bin on bir ne oluyor? İşte otuz, kırk, kırklı yaşlar, tamam. Doğru yaşlar. <laughs> Dedim ki efendim şöyle, ben mezara insanlarla yaka paça olarak girmeyeceğim. Şahsi olarak siyaseti sen kimsin, ben kimim, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Tedavisine sebep olan efendim kurultaylar, çarşaf listeler, bloklar, delegeler, kendi lehine delege yazma hevesleri falan içerisinde bir mücadele alanı olmaktan çıkardım. Ben bir fikrin mücadelesini vereceğim, söz. Beni bundan sonra bir şahsi kavga içinde görmeyeceksiniz dedim hanımefendi beni çağırdığında. Siz dahil memleket de beni bir şahsi kavga içinde görmeyecek. Yani beni memleket için kavga ederken görebilirler. Beni bir fikrin itiraz edeni isabet ettirirsem onun iftiharı, edemezsem özrünü dilerim. Ama ben şahsi olarak insanlarla yaka paça olmayacağım diyerek girdim. Mezara ömrüm biraz uzun olsa insanlarla kavga etmeye göze alarak girebilirdim. Ama bu kısa ömrün kalanı neyse azdır gideninden. Bu kalanını şöyle geçirmek istiyorum.
Bir fikrin mücadelesi, memleket geleceği için ne yapabiliriz istişarelerinin bizim omuzlarımıza yüklediği sorumluluğun gereğini yapacağım. Efendim sana kırıldım, sana küstüm falan, bunlar bu kadar derdi gailesi olan bir memleketin huzurunda konuşulsa millete hakaret işlerdir. Yani ona küstüm, buna kaldım, evcilik mi oynuyoruz? Yani küstüm, darıldım işi değildir memleket hizmeti görecek adamların birilerine küsme, darılma üzerinden bir gündem meşgul etmesi millete nezaketsizliktir. Benim hiç böyle bir gündemim olmaz. Memlekete hizmet olmuş herkesin kardeşi olmak bizim şerefimiz olacak. Hanımefendi dahil herkes memleket için ben varım diyorsa o emeklerinin önünde arkasında mutlaka biz bir şekilde oluruz. Ama şöyle bir şey olsun istemiyorum. Siyaset şuraya sıkışınca liderlerin en büyük bizim için, memleket için, seçim için, demokrasi için yükü şu. Liderler belli bir eşiklerden sonra, belli eşikler aşıldıktan sonra kendileri etrafında oluşan bir yapının kurbanı oluyorlar. Yani üç beş tane muhterisin, üç beş tane siyaset heveslisinin, cambazın, üç beş tane e, siyaseti ikbal hevesinde gören adamın elinde liderler siyaset konforunu kaybediyorlar. Yolun başında müstesna, istişareye açık, melek gibi, her şeye tahammüllü, hoşgörülü olanlardan canavarlar peydah oluyor. Yani tahammülsüz, asabı bozuk, canı sıkkın, dedikodu dinleyen, merak eden, istihbarat yapıyorum hevesine, <laughs> onun bunun ne konuştuğunu merak eden konforsuz siyasetçiler oluşuyor efendim. O yüzden insanlarla ilgili gündemi olanlar siyaseti lezzetli yapamıyorlar. Yapamıyorlar efendim. O yüzden ben insanlarla ilgili hiçbir gündem yoktur.
Peki.
Hiçbir kimseye kırgınlığım yoktur. Devlet, millet, düşmanlar hariç.